Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım Nutellalı ıslak pasta tarifim olacak. Yiyenlerden tam not alan tam bir misafir pastası bence. Hemen katlarını yakından da göstermek istiyorum sizlere. Tek kelimeyle mükemmel bir pasta. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle keki yapmaya başlayalım. 3 tane yumurtayı kaseye alıyorum. Ve üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. İyice köpük köpük olana kadar mikserle iyice çırpıyorum. 1 su bardağı sütü de ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum ve sıvı malzemeleri de ekledikten sonra tekrar çok az çırpıyorum. 1,5 su bardağı un ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar kakao ilave ediyorum. Ve son olarak 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu da ilave edip tekrar homojen bir kıvam alana kadar kek harcımı karıştırıyorum. Kek harcının kıvamı cıvık olduysa biraz un takviyesi yapabilirsiniz. Ben 2 kaşık kadar daha un takviyesi yaptım. Siz yine de kontrollü ekleyin. Unun markasından markasına göre kıvam değişiklik gösterebiliyor çünkü. Bakın kek harcının kıvamı bu şekilde olmalı. Bu kıvama göre un miktarını ayarlayabilirsiniz. Kare borcamımı sıvı yağ ile iyice yağladıktan sonra kek harcımı döküyorum. Önceden ısıtılmış 175 derecede kontrollü olarak pişmeye gönderiyorum. Krem şantili kısmı hazırlamaya başladım. Bir paket krem şantiyi derin bir kaseye aldım. Üzerine 1 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum ve çırpmaya başlayacağım. İlk krem şantimi hazırladım ve buzdolabına kaldırıyorum. Nutellalı krem şantili kısmı hazırlamaya başlayalım. Yine aynı şekilde bir paket krem şantiyi derin bir kaseye aldım ve üzerine 1 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum ve çırpmaya başlıyorum. Krem şantiyi iyice çırptıktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı sürülebilir krem çikolata ekliyorum. Kahvaltılarda kullandığımız krem çikolatalardan.
Ve tekrar düşük devirde çırpmaya devam ediyorum. Yine aynı şekilde Nutellalı krem şantimi de pastam hazır olana kadar buzdolabında dinlenmeye alıyorum. Pastamızın son katmanında çikolatalı ganajını da hazırlamaya başlayalım. 200 ml yani bir paket kremayı küçük bir tencereye aldım ve ocağa alacağım. Kaynamadan ocağın altını kapatacağım. Bu nokta çok önemli. Krema kaynamadan mutlaka ocağın altını kapatın. Sadece çikolata içerisinde eriyecek sıcaklığa ulaşması lazım. Bakın kremamı ocakta iyice ısıttım ve kaynamadan ocağın altını kapattım. Şimdi içerisine 200 gram 3 paket çikolata ekliyorum. 3 paket çikolatanın bir paketi bitter çikolata kullandım. Eğer o bitter çikolatanın tadını ağır buluyorsanız 3 paket çikolatayı da sütlü olarak kullanabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Ve çikolatalarımı iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Kekim pişti. Gördüğünüz gibi puf puf kabardı. Şimdi böyle bir çöp şiş yardımıyla ara ara delikler açıyorum ki sütünü daha güzel çeksin. Kekimin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir su bardağı soğuk sütü bu şekilde bir kaşık yardımıyla üzerine gezdiriyorum. Fırından direkt çıkar çıkmaz bu işlemi yapmayın. Biraz ılımasını bekleyin. Buzdolabında iyice soğuttuğum kekime sade krem şantimi sürüp yayacağım şimdi. Kekin bu noktada sıcak olmaması, iyice soğuk olması çok önemli. Yoksa üzerine sürdüğümüz krem şanti erir ve istediğimiz katmanları elde edemeyiz. Bir spatula yardımıyla krem şantimi kekimin her yerine eşit gelecek şekilde yayıyorum. Yine aynı şekilde Nutellalı kısmı da krem şantimin üzerine yayıyorum.
Ve yine spatula ile dikkatlice katlarını birbirine geçirmeden yayıyorum. Bu noktada nazik hareketler yapmaya özen gösterin ki katları bozulmasın pastamızın. Pastamı Nutellalı krem şanti kısmında sürdüm. Son olarak yine iyice soğuttuğum ganajım var burada. Şimdi ganajımı her tarafına eşit olacak şekilde döküyorum. Boşluklara da gelecek şekilde eşit şekilde döküyorum. Çok lezzetli ve benim yıllardır yaptığım bir pasta. Favori pasta tariflerinden olduğunu söyleyebilirim. Instagram sayfamda çok çok denendi, çok beğenildi. Mutlaka denemediyseniz deneyin derim. Favori tarifleriniz arasına girmesini garanti ederim. O kadar lezzetli bir tarif. Vaktiniz varsa pastayı mutlaka 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendirin ki ganaj istediğimiz kıvamı alsın. Benim vaktim olmadığı için o kadar çok bekletmeyeceğim ama bir yarım saat kadar buzdolabında dinlenmeye alıyorum. Pastamı iyice dinlendirdikten sonra şimdi kesmeye başlıyorum. Yavaş ve dikkatli bir şekilde kesiyorum pastamı. Ve bıçağımı her defasında bir peçete yardımıyla siliyorum ki düzgün dilimler elde edeyim. Ve tekrar diğer kısımdan da kesmeye başlıyorum. Yine yavaş ve dikkatli bir şekilde.
Son kısmı da dilimledikten sonra servise geçeceğim. Pastamdan dikkatlice bir dilim alıyorum. Tek kelimeyle şahane oldu diyebilirim. Bugün sizlerle birlikte Nutellalı ıslak pasta yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.